Durun ya durun, ne yapıyorsunuz? Toplamayın hemen.
Aman amca, ya ne olur sen elleme. Babam masayı toplarken kaç tabak kırdı bilmiyorum.
Ay bence numaradan yaptı hepsini ya. Vallahi güzel taktik. Şunun rahatlığına bak.
Ya ondan değil, açım ben ya.
Ha. Aç mısın?
Ha.
Bir şey mi oldu Arif anneme Rıfkı abi?
Yok canım.
Ha.
Misafir mi geldi yine? Hırsız Erdal mı?
Ya yok bu oğlum.
Maymun Batur mu?
Allah Allah, bir dur be adam. Çocuklar gitsin konuşuruz.
Al abi başla sen.
Sağ ol Aslı.
Tabii senin şeker düştü. Bünyeyi de zorlayınca.
Ya.
Benlik bir şey yok değil mi? Nedense bu muhabbetin ucu bana dokunacakmış gibi geliyor.
Allah Allah, hayranın değiliz. Ben de ayılıp bayılmıyorum sana yani.
Edisçi misin sen?
Yok bu oğlum, ne edisi? Liberal miydik biz?
Oo, yani iyice saçmalamaya başladınız. Ben çocukları alıp gideyim, siz baş başa konuşun.
Ha. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Vallahi çok merak ettim, ben de dinleyeceğim Rıfkı abi.
Ya meseleyi özetlersek ben evden kovuldum. Bir müddet sizde kalmayı düşünüyorum. Tabii hani yük olmayacaksam eğer.
Şimdi tabii böyle bir şey ilk defa başımıza geldiği için ne denir bilemiyoruz ki. Yük olmak ne demek abi? Aa, ettiğin laf da laf değil yani. Olur mu öyle şey?
Bir an böyle siz birbirinize bakınca nasıl gerildim anlatamam. Ama insan evladı çıktı, sağ olun. Zaten öyle çok kalmayı da düşünmüyorum ya.
Onu biz de düşünmüyoruz Rıfkı abi.
Kimsenin aklına gelmedi abi. Rahat ol.
Evlenince kendi evime yerleşirim diyorum.
Kim evlenecek abi?
Ben.
Yani bence gel biz bu işi Yağmur'un evlenmesine bağlayalım.
Damlaya fitim ben.
Heh.
Seninki daha uzun sürer.
Niye öyle diyorsun ya? Ha? Niye öyle diyorsun? Hani ayarlayacak mı o işi? Ne oldu Batman?
Hangi iş?
Hangi iş abi?
Ayfer tabii ki. Unuttum, ayağı yapma şimdi.
Abicim ben zaman kazanmak için sana pas attım. Lafı gevelesem bir yalan bulacağım. Hiç yardımcı olmadın. Biz seninle aynı evde sıkıntı yaşarız.
İyi ki geldin Rıfkı abi. Hakikaten her işte bir hayır var ha. Sayende çok daha yakından tanıyacağım kocamı.
Her türlü bilgiyi veririm yenge. Sen yeter ki bana sahip çık. Benim zaten bir güce teslim olmam lazımmış. Karakter meselesi. O bende pek yok. Ben eşyalarımı hangi odaya koyayım?
Hangi eşyaları abi?
Vardı ya, benim bir poşetim vardı.
Ha ben attım onları çöp diye.
Nasıl attın? Evden çıkmadın ki.
Yok yok, kargocuların elle tutuşturdum gönderdim.
Kıyafetlerimi de mi aldılar ya? Of ya, ben kaç beden giyerim onu bile bilmem ki. Hep annem alır benim kıyafetlerimi.
Abi sen benimle gel, odanı göstereyim. Biraz konuşalım seninle.
Ya.
Mehmet Ali ben de o zaman şunları toplayıp çıkıyorum.
Evet. Abicim bak sakın kendini yük olarak görme. O kadar yedin, içtin ama artıklar da onlar. Sen yemesen kediye köpeğe verecektik. <laughs> Şimdi onlar aç kaldı ama olsun, onlar başının çaresine bakar.
Vallahi kendimi çok kötü hissediyorum ya. Gurbette gibiyim sanki. Efkar bastı yani. İbrahim Erkal dinleyesim var.
<laughs> Abi senin odan bu odanın altı. Üstüne basıyorsun şu an. 20 santimlik tuğla kadar uzaklaştın daha.
Bu yaşadıklarım normal mi yani?
Değil abi, değil. Olur mu? Ama çok iyi oldu evden çıkman. Bize gelmen biraz sürpriz oldu ama aceleyle çıkınca nereye gideceksin tabii. Zamanla düşünürüz.
Düşünecek bir şey yok. Oğulcan gitsin, benim odama yerleşsin. Hem eve gelirken merdiven çıkma derdi de yok. Mis gibi. El bebek, gül bebek beslerler onu. Bir dediğini iki etmezler vallahi.
Bu anlattığın saçma sapan şeye benim niye içim gitti acaba? Rüya gibi dedim içimden.
Gerçek hayat zormuş Mehmet Ali be.
Vallahi zor. Zor abi işte bu yüzden birbirimize omuz vereceğiz ve destek atacağız, tamam mı?
Tabii canım. Yani benim şu hayatta sizden başka kimim var, değil mi?
Vallahi benim de öyle abi. Dün Aslı istifa etti.
Ha?
Ya bugün de tutturmuş yeni iş kuracağım diye. Ben dedim eski iş yerinden ararlar, ikna ederler ama aramamışlar ki.
Edememişler mi?
Hatta engellemişler. Şimdi kız çantasını unutmuş orada.
Ha?
Arıyor sürekli, meşgul. İşlerine geldi tabii. Resmen kumpasa geldik abi. Tazminatsız sepetlediler.
Ya sen niye bu kadar taktın kafanı buna ya? Aslı deneyimli. Kendi işini kurar yani.
Hangi parayla abi? Yani klinik sürekli zarar. Biz zaten Aslı'nın maaşıyla geçiniyorduk da onun haberi yoktu. Hayır, kovulsa tazminat alırdı. Ama istifa etmek hovardalık. Biz onlardan zengin miyiz abi?
Ah, ah be kardeşim yani keşke benim elimden de bir şey gelse ama.
Aması maması yok abi. Tuvalet kağıdına bile para vermiyorsun yıllardır. 100 yıldır annemlerle kalıyorsun. Zenginsin sen.
Ben o parayla spor salonu açacağım. Vadeliye koydum, bozamam.
Oğulcan'a gitar almışsın. Müzik kulağı yok o çocuğun. Müsriflik yapmışsın zenginliğinden.
Müsrif değil, müsrif.
Sen daha iyi bilirsin. Zenginsin tabii. Abi ne olur bana borç ver.
Ya Mehmet Ali ben o parayla spor salonu açacağım diyorum. Olmaz ya.
Vay be! Vay be! Hacı Hüsnü'nün torunu Rıfkı. Vay be!
Ya
Çoluğumun çocuğumun rızkını yedin. Odasına çöktün. Sana kapımızı açtık, yaptığına bak.
Mehmet Ali.
Demiyorum. Madem abimsin, şimdi değilse ne zaman ocağına düştüm demiyorum.
Ya.
Ne diyorum biliyor musun?
De.
Hiçbir şey demiyorum.
Mehmet Ali.
Abi?
Bana anahtar versin oğlum. Ben bu eve nasıl girip çıkacağım?
Annemlerde bir yedek anahtar var. Biz alamıyoruz, belki sen alırsın. Hadi ben işe gidiyorum.
Ya annemle aram bozuk, Mehmet Ali vermez bana.
Ben arabayı Yağmur'a verdiydim. Beni işe bırakır mısın?
Tabii kardeşim, ne demek? Olur mu öyle şey?
Bitmez derdi tasası, iyi aile babası.
Yarın akşam için bütün hazırlıklar tamam müdür bey.
Hocam çok fazla masraf var.
Hayır hocam, harcamamız yok, merak etmeyin, sponsor aldık.
Biz.
Evet, size söylemiştim. Söz konusu çocuklarımız olunca para aşılır.
Kim sponsor oldu? Bildik bir marka mı?
Tabii, Çiğdem Hanım velilerimizden.
Ama Çiğdem Hanım'ın kızı yarışmacı. Kurallara aykırı değil mi?
<laughs> Ay ne kuralı hocam. Okul içinde bir yarışma bu. Kendi aramızda eğleneceğiz işte. Yani istesek yarışma falan yapmadan Damlacığımızı birinci seçerdik.
Öyle yapsaydık keşke. Kaç kere söyledim ya, okul burası.
Hocam ama bu tür etkinlikler çocukların sosyal iletişimlerini ve okulla olan bağlarını güçlendirir. Eğitimin sıkıcıdır algısını da...
Hocam içim şişiyor lütfen. Benim anlamadığım şeyler onlar. Ben lafı dolandırmam. Net ve dürüst bir adamımdır. Çiğdem Hanım'a torpil yapacak mısınız? Yaparsanız soruşturma başlatırım.
Ay hocam ben neden torpil yapayım? E zaten kızı sonuncu olacak. Sesi kötü, ritim duygusu yok, kitap okur gibi şarkı söylüyor.
Durum daha da netleşmiyor mu işte? Niye o kadar parayı verdi Çiğdem Hanım?
Hocam, kirpi yavrusunu pamuğum pamuğum diye severmiş. Yani demek ki kadına güzel geliyor bu ses. Anne yüreği, ne yaparsınız?
Ha, o zaman her şey yasal. Yani biz rüşvet almadık, duygularını sömürdük. Bunun cezası yok. Kafamız rahat.